Piyasa değeri 7 milyon amına koyayım.
32 yaşında diyor ama.
Abi
Ama Rafa'ya değer ya. Ne kafanı sikeyim oğlum? Rafa Silva'ya değer amına koyayım. Gidip hani
Kanka ya.
<laughs> Bak bu da diğer Recep İvedik.
Alakası yok bence ya.
Abi,
Değer.
10 değil ya. 6.
Abi değmez.
Baksana adam daha kendi takımını bilmiyor, yorum yapıyor.
Ben 10 milyon diye biliyordum.
10 milyon.
10 milyon imza parası.
Bak 6 milyonsa okey. Hadi bir nebze okey 6 milyon. Rafa gibi bir adama 6 milyon.
Oğlum,
Ha evet pardon. Immobile söğüşüne biz 10 milyon verdik.
Ha Immobile mesela 10 milyona harbi iyi söğüşledi yani.
Şu an en iyi söğüşleyen kim kanka? En sağlam böyle.
Şu an Duran bizi büyük sikiyor.
Şu an var ya Duran felaket söğüşlüyor şu an var ya.
Duran var ya anasını sikti amına koyayım.
Öyle böyle söğüş görmedim ben bak çok iyi söğüşlüyor şu an.
Duran harbi uzun zamandır bak o niye oldu biliyor musunuz mu? Biz böyle sürekli şey diyorduk Galatasaraylılara ya da böyle Beşiktaşlara. Bu maaşlar ne, bu maaşlar ne falan diyorduk. Biz onu bir Maxi ile bir açtık galiba. Duran'a geldi ondan sonra. Duran da bizi sikti, Maxi de iyi sikti bizi.
Kanka.
Siz Duran'a çok yükselmiştiniz ama bir de ha.
Oğlum Duran bak ben diyorum Duran oynasa hala iyi bir futbolcu. Yani ama yine 20 milyon maaş hak edecek bir futbolcu değil.
Oğlum 20 milyonu.
Oğlum 20 milyonu kime alıyorum biliyor musun? Bak dur bakayım. Kanka bak şöyle bir şey söyleyeyim. Mbappe tam Real Madrid'de oynuyor 30 milyon alıyor amına koyayım mesela.
Arda kaç alıyor?
31 milyon mu?
Arda 5 milyon alıyor kanka. <laughs>
Arda 5 alıyor. Arda bir de Akbil alıyor amına koyayım bunun üzerine.
Vinicius Junior'la John Duran sizin aynı maaşı alıyor.
Bak Vini maaş. Al.
Oğlum biz ne oldu da amına koyayım biz bu kadar Türkiye
Oğlum onu diyorum işte millet bunu anlamıyor amına koyayım.
Yamal 15 alıyor.
Talisca kaç para alıyor? Talisca'ya kaç para veriyorsunuz siz?
Yamal'a bak. Yamal daha büyük ihtimal yeni sözleşmesi gelmemiştir. 15 milyon alıyor. Adam şu an dünyanın en iyi futbolcusu amına koyayım.
Bu yenilenmiş hali değil mi ya öyle bir şey görmüşüm.
Al 2026 diyor bir de bak. Ben diyorum oğlum biz bonservis ödemiyoruz evet ama o maaşlardan zaten bonservis ödüyormuş gibi bir şey oluyor. Lewandowski amına koyayım. 20 milyon. Lewandowski şu an Türkiye'ye gelsin. Tamam bak şu haliyle gelsin. 40 milyon alacak demek ki o zaman şey. Leva. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Cristiano Ronaldo'nun maaşı görüyor musun abi?
Salah 20 milyon.
200 milyon muydu?
Sane'ye bakalım.
200.
İyi.
Aa, bu da bizi sikmiş.
Evet.
Felaket hem de.
Icardi kaç alıyor şu an?
Ronaldo'ya bak.
Kaç?
Icardi 10 muydu?
10, 10, 10.
Galatasaraylılar bir şey soracağım.
Ona sabitledi gibi ya. Öyle akıyor gidiyor.
Bak Osimhen'e hiçbir lafım yok. Icardi 10 milyon hak ediyor mu?
Belki.
Icardi neden 10 milyon hak ediyor biliyor musun?
Maaş olarak bak.
Neden hak ettiğini söyleyeyim.
Bak adama 2 sezon haricinde konuşmayayım. Bu sezon için söylüyorum ben.
Burada yazan para aldığı net ücret mi yoksa Galatasaray'a toplam
Kanka bence
Bak bu sezon için. Bak genel bak.
maliyeti mi?
Duygusallığı bir kenara bırakın chat, tamam mı? Icardi inanılmaz derecede bence Galatasaray'a ivme yakalatan ve Galatasaray'ın gerçekten belli bir seviyeye getiren futbolculardan bence birisi.
ha o zaman hak etmiyor. Bitti direkt. Tamam.
Ama şu an Icardi'ye 10 milyon maaş yükü mantıklı mı mantıksız mı?
Hı hı.
Bak şu an için söylüyorum.
Abi değil ama sonuçta o adam bir yerden tuttu buralara getirdi.
Kanka az önce minik şey dedi ya hani şu an çocuklar Galatasaraylı oluyor sebebi değil. Belki ise büyük sebebi de
Ha
Ama bu
Icardi'dir.
evet.
2024 diyor. Şu an ne kadar alıyor harbi bilmiyorum onu bak.
Belki düşmüştü.
10'dur ya yine aynıdır. Belki de bir ay düşmüştür.
Tamam, mantıklı buluyorsanız doğrudur.
Bu aldığı net paraymış, vergi dahil değilmiş.
Sonuç bak sonuç olarak tartışıyoruz burada. Siz mantıklı buluyorsunuz, ben mantıklı bulmuyorum.
Ama dediğim sebepten dolayı net
Burası
Ben
buluyorlardı büyük ihtimalle.
şey
Hani
bak Fenerbahçe
müzakere mi lisede falan ortaokulda oluyor.
aha.
maaş.
Hayır, şu yüzden mantıklı buluyorlar. Çünkü sadece tek katkısı 2 sezon şampiyon yapması değildi kanka. Bir ayrı bir şey getirdi Galatasaray'a.
Bak Duran hak etmiyor.
41 mil mi?
3 yıl için mi bu?
Evet.
Evet 3 yıl için evet.
3 yıldır.
<laughs>
Böl.
Anlık aklım çıktı ama.
18, 18, 18. 18 mi diyor? 16, 16 mı öyle bir şey diyor.
Çok fazla mesela Ederson içinde.
Ama Eray solda oğlum solda yazıyor bak Eray yıllıkları ikincisi.
Nasıl 18? Öyle bir de etmiyor ki oğlum.
Ederson'un ikinci.
13 750 yazıyor bak.
13 750 en solda.
Sola gel.
En solda. Ha. Onlar yıllık ücretleri.
Per year.
Bak buradan en hak edeni söyleyeyim mi? 10 milyonu. Skriniar amına koyayım.
Oğlum onlar 10 milyon verip mesela Kerem'in 6 milyon alması mantıklı mı?
Evet.
Kerem Türk futbolculara göre fazla alıyor mesela.
Aynen.
Çok iyi alıyor hatta.
Evet. Bak bir sonraki Türk milyoncu 2,5 milyon.
Mesela Fred de çok fazla alıyor. 5 milyon.
En-Nesyri fazla alıyor bence.
Talisca da fazla alıyor. Semedo da mesela yaşına göre fazla alıyor. Szymański 3 milyon hak ediyor mu? Sor bir sor. Çağlar 2,5 milyon hak ediyor mu? Sor. Beko hak ediyor mu 2 milyonu? Sor. Devam edeyim mi? Cengiz hak ediyor. Cengiz gitti Allah'tan.
Cengiz bizde oynuyor valla.
Eko nerede ya?
Cengiz oynuyor ya. Oynayacak.
Archie alıyor, tamam hadi okey. Nene 1 milyon
Emre Mor.
Ama bütün
alıyor.
Emre Mor 1,5 milyon veriyormuşsunuz.
ne alaka mesela Emre Mor'a 1,5 milyon.
Bizim maaşlar niye böyle oğlum?
Oğlum Emre Mor'a niye o kadar az veriyorlar ya?
112 milyon yıllık maaş.
Az veriyorlar diyorum.
Yani bir Galatasaray'a baksana.
Bakayım.
Osimhen en pahalısı.
Osimhen hani 11 alıyormuş lan. Icardi şu an 7,5 yıllık.
11.
Hadi harbi evet.
Yani Sané ne?
Zaha Zaha 6 milyon.
Zaha bizi nasıl? Zaha bizde mi hala?
Zaha değil ya. Singo. Singo hak ediyor, çok hak ediyor.
Singo mu?
Singo oğlum o.
Mesela İlkay çok alıyor bence sizde biraz.
Aa, yani 4 falan olsa okey bence.
5 6 şeymiş.
Ne bileyim oğlum.
Ama
İsimleri aynı onların hepsinin.
Oğlum Sanchez de iyi alıyor ha.
Hak ediyor.
kanka hak ediyor bence.
Jolecan 208, Yunus Akgün de iyi alıyormuş.
Bence kanka buradaki gördüğün herkes hak ediyor bence.
Hak ediyor.
Çoğu, hepsi demiyor. Çoğu hak ediyor.
Ama
Burada bir İlkay'ı sorgulayabilirim.
Evet. Sané siktir zaten. Sané Allah'ın emri zaten.
Bu şey mi, Singo'lu değil mi lan bu?
Singo Singo. Ha.
Evet.
Singo'ymuş.
Aha.
Singo iyi alıyor ha.
O da hak ediyor.
aha bak Eren Elmalı.
Çok hak ediyor.
Oğlum yıllık ne kadar veriyormuş üzere? En aşağı insene, merak ettim. Aa Fener'den daha az veriyoruz lan.
Maaş.
20 milyon az veriyoruz.
Biz ne kadar veriyoruz lan?
110 milyon mu ne?
Abi Eren Elmalı beni takipten çıkmış ya Galatasaray deyince.
Ananamı.
112.
112, 12, 23 milyon fazla veriyorsunuz bizden.
Ananamıymış.
Siz kime veriyorsunuz oğlum? Yukarı çık bakayım biraz.
Biz kime veriyoruz oğlum amına koyayım?
Kanka sizin 5 milyondan çok fazla.
Kanka sizin 10 milyon üstü alan, evet 10 milyon üstü alan da 4 tane var.
Evet. Zaten orası oğlum sizin zaten ilk beşli bizim bütün kadro ediyor.
Oğlum biz 20, oğlum biz 20 Duran'ı para vereceğimizi bir 20 daha koyduk, 40 milyona forvet alaydık, bir tane vardır.
Beşiktaş'a baksana lan abi. Beşiktaş kaç para ödüyor?
El ayağına dolaştı bak 40 milyon futbolcu bakacağım diye.
Vallahi
Oğlum o hani
Beşiktaş. Abram. Orkun iyi alıyormuş oğlum.
Orkun o kadar hak
Orkun
Orkun iyi ya.
ediyor bence.
iyi alıyor beyler.
Orkun hak ediyor ya. Genç topçu.
Orkun iyi ya.
Bence hak ediyor abi.
Eray al, attığım linke gir. 40 milyonluk forvetler kanka.
Neyse beyler, burada birinciyiz ama sikmişiz.
Ne?
<laughs>
Trabzon'a bak bakayım Eray.
Para harcama sıralaması.
Emeği gitti bilmiyorum.
Trabzon şu an baya düşüktür lan şeyden dolayı. Genç futbolcular var ya daha yeni olarak.
Trabzon zaten kadro değeri zaten 100 milyon.
Trabzon bak buraya koymamışlar iyiymiş.
Bakın çıkmadı bile.
Beşiktaş'ın da 160 milyon oğlum zaten çok.
Niye öyle yapmışlar?
He lan dur dur tamam kızma amına koyayım.
Tam burada lan burada. Sikmeyeyim ya. Bizim
37.
<laughs>
Yani çok da az değilmiş ama Onana iyi alıyormuş sizde.
Oha.
Onana ne alıyormuş lan?
Onana iyi söğüşlemiş <laughs> oğlum.
Onana iyi. Savic.
Ona çok daha fazla ki.
34 yaşındaki adam 4 milyon alıyor. Bence iyi abi.
Savic iyi oğlum. Savic çok iyi.
Onuachu
Ama sonda iyi mi bilmiyorum. Şey değil mi lan?
Ozan Tufiş 1600 alıyormuş sizde.
İyiydi.
Mesela kanka şöyle var ya 1 milyon 1 milyon diye diye sikiyorlar kanka bak.
Kim?
sen Karabağ gördün mü abi?
Kanka bilmiyorum bir sürü 1 milyon hani bir
Bak şimdi bir dakika bakacağım. Şimdi Fenerbahçe'nin 110 şey Galatasaray ile Fenerbahçe'nin biri 89 biri 110'du değil mi?
yani biri 89 diğeri 112.
Onana'nın yarı maaşını veriyor galiba. Trabzon öyle yazdılar.
Nereden bakacağım ben buna?
Eray aynen.
Ha.
Eray bura fazla mıdır?
Arda Güler 150 milyon dolar.
Onunun amı.
Onunu sikeyim. Onunu sikeyim. Eray göt
Normal değil mi oğlum?
Ama bunda hayır göt oldum diye kaç tane oyuncuları var ama amına koyayım.
oldu kanka.
Şuna bak.
Bir de kanka oy verdikleri oyunculara bir bak.
Oyunculara bak. Vini 20 milyon alıyor. Şeyle aynı alıyor bizim. Duran'la aynı alıyor.
Adam Vini'ye 20 milyon veriyor, siz Duran'a veriyorsunuz.
Bunları da Alaba sikiyor galiba beyler.
Alaba harbi Alaba iyi sikiyor.
Alaba felaket sikiyor. Atlatıyor. Bak felaket.
Kronik Alaba iyi sikmiş bunlara bak.
<laughs> Burada her takım bir söğüşçüsü var ama.
Var var, her takımda var bir tane.
<laughs>
Abi Arda'ya gelsene Arda'ya.
Arda baktık 5 falan alıyor. Aynen 5 alıyor Arda.
Of lan.
Bir şeye baksana ya Liverpool'a.
Liverpool'da Salah en fazla kazanıyordur. Ya da
Her şey merak ediyorum. Liverpool'un söğüşçüsü gibi kanka.
Merak ettim her takım bir söğüşçüsü var dur.
bakalım abi.
Çok değil galiba lan.
Yo bunlarda söğüş yok gibi lan.
Yok. Yok.
Maaşları az.
Yukarı çık bakayım.
Yok, bir dakika yukarıda Chiesa.
Genelde aynı amına.
Chiesa 8 milyon söğüşlüyor.
Nerede?
Aşağıda. 8 milyon. Ha.
Ha evet Chelsea biraz de bunlara 7 milyon hava parası bunlar ama.
Yani Van Dijk ya da yaşlandı kanka. Van Dijk de yaşlandı şimdi.
Ha.
O da iyi söğüşlüyor.
Evet.
Van Dijk yaşlanıyor hala deli gibi oynuyor oğlum Van Dijk.
Yok.
Yaşlı oğlum.
Van Dijk mükemmel ya.
Seneye Galatasaray'da diyorlar.
Kenan ne kadar? Kenan 6 milyondan fazla alıyorsa Emir orospu çocuğu bak o kadar söylüyorum.
8 diye biliyorum 8.
Ananı. Ya
Bir dakika.
<chuckles>
Emir bak ne dedim?
Ne?
8 olacakmış ama.
3 milyon mu?
tamam sen orası çocuğusun o zaman.
Tamam bak olmadı. Ben değilim oğlum öyle bir şey demedim ya.
<laughs>
<laughs>
Ha ben dedim şimdi.
Vlahovic.
Burada kim söğüşlüyor?
Vlahovic iyi mi lan?
Bence değil.
O Eray Vlahovic bana benziyor biliyor musun? Yaz bak Google'a.
Siktir git amına.
Ne?
Abim dünyanın en yakışıklı adamına bu kadar az para verilir mi ya?
Ya ne alaka amına koyayım podyuma adam mı çıkartıyorlar?
Abi her şeyden
Aha bak ya Eray bana benziyor.
Harbi benziyor bu arada ha bence.
Harbi benziyor lan.
Mbappe de bana benziyor.
Bak yine bizim takım geldi amına koyayım. Bu ne Liverpool mu bu ama 112 milyon euro ne ya? Premier Lig'e gidelim bari böyle maaş veriyorsak ya.
Arsenal.
Yemin ederim Premier Lig'deki çoğu takımdan daha fazla veriyorsunuzdur.
Bak yüzde mi? Newcastle yok, Newcastle değildir. Brighton'dan
Brighton'a bak.
Brighton.
daha fazla veriyoruzdur bak. İyi bak.
Yok hayır Brighton daha fazladır kanka ya orada.
İzle. İzle.
Al. Oo.
60 milyon.
Al.
60 milyon. İki katı iki tane
İki katı neredeyse.
Al.
vay enayi salaklar.
Baksana bir şey kaç alıyor?
Oo ne diyor beyler?
E salak siz de daha fazla veriyorsunuz.
Ferdi kaç para alıyormuş lan?
Ferdi ne kadar bak Ferdi tahmin edeyim kaç aldığını.
Evet. 3900.
4. 4 diyorum ben.
2500.
Ben 4 diyorum.
Yok o kadar değildir.
Çek.
Ananı sikeyim burayı.
Oo en yüksek.
En fazla Ferdi iyisin.
Oğlum Ferdi'yi sikiyormuş bunları.
Oha.
<laughs>
İyisin Ferdi.
<chuckles> Ferdi.
<laughs> Yapıştır
Nerede söğüşe devam. Devam.
Abi de
devam.
Yapıştır.
Sterling bu. Sterling Sterling.
Ferdi'yi sikiyor beyler orayı.
Euro yap bakayım. Yukarıda GBP yazıyor ya. Solda, yukarıda, yukarıda, solda.
Currency yazıyor ya, bak bak.
Ha. İyi iyi iyi.
İyi sikiyor iyi.
İyi aferin Ferdi.
Aferin Ferdi.
<laughs>
Hayır, ondan sonra bir Türkiye yap bakalım tekrardan. Bir de bizden söğüşle.
Nasıl yazılıyordu ya?
Tek L ile.
Oha.
Oğlum zaten tek bir adam bütün herkesten fazla veriyor ki.
Oha.
Bak al.
Söyleyeceğim, Liverpool'la aynı.
Bak Ronaldo'ya.
Oğlum
Şey pardon, Real Madrid'le.
kanka ben futbolcu olsam ben de buraya giderim ki. Bu ne oğlum?
Kanka, bir şey, Eray, Real Madrid şey çıkarsana Ronaldo'yu. Oğlum Ronaldo hem Galatasaray alıyor. Galatasaray'da şeyin maaşını alıyor. Fener'in.
Aman.
Oğlum marketleri çok fazla oğlum ya.
Oğlum 200 milyon.
Şey olarak. Hayır hayır.
Ya sikerim şunun markette ya.
Forma satışı, carçurt olarak adam.
Ya tabii ki de öyle de.
Hayır.
Mesela şu takıma bak oğlum.
Abi hiçbir mantık bana 200 milyon almasını açıklayamaz. Herhangi bir düzgün bir açıklaması olamaz onun.
İsim isim.
Ha isim, abi
Dünya
İsim yani.
tamam da.
futbolcusu.
Oğlum Ronaldo bak şöyle bir futbolcu oldu. Arap Ligi'nde şey oldular yani.
Kral.
Nasıl derler? Bütün oyuncuları oraya çeken bir futbolcu aldı aslında.
Aynen bak şu alttaki isimlere bak.
Oğlum şu an bak şu an tüm futbolcuların mentali ne biliyor musun?
Coman, Mane, Felix. Hepsi onun yüzünden.
Abi ben gençken gideyim artık oynayayım. Sonra geri geleyim. Ya Barış Alper gidiyordu amına koyayım işte.
30'dan sonra Arap yaparım.
Yusuf Akçiçek.
A Duran 21 yaşında. Duran da buradaydı.
En altta, en altta gözüküyor öyle.
Yani.
Inter Miami'ye baksana be. Bunlar da ödüyor.
Oha Eray. Inter Miami çok ödemiyordur ya.
Çok ödemiyor budur.
Ha Chelsea'ye bak Chelsea.
Messi'ye bak şimdi sen.
Chelsea'nin çok oyuncusu var ya.
Messi'nin 15 mi ne oğlum?
Nasıl 15?
Al kanka.
Bu dolar bu euroya al.
Ama bir dakika oğlum. Messi'nin şey hissesi var oğlum takımda.
Ama tam yine az maaşa insene bir aşağı.
Tamam oğlum. Lan hisse var diyorum hisse.
Şu takıma bak, eski Barcelona'ya kuruyor adam.
Dolar bu.
Hele Chelsea'ye bak Chelsea'ye.
Adam takım aldı.
Chelsea'de çok oyuncu vardı ya.
Chelsea'de Palmer Chelsea'de Palmer 15 milyondan fazla alıyorsa emin orospu çocuğu.
Oo hadi bakalım.
O kadar eminim.
Az alıyorsa da sen orası diyorsun.
İyi izle bak. 15'ten fazla alıyorsa.
<laughs> Aşağıda
Almıyor.
Nerede oğlum?
aşağıda 6.5.
Aşağıda 6 milyon alıyor orospu çocuğu.
Aşağıda.
6 milyon alıyor al. Ben diyorum abi.
Oğlum burayı kim söğüşlüyor?
Burada mesela Sterling burayı iyi sikiyor bu arada mesela.
Felaket hele hele yapıyor.
16 milyon hak ediyor mu bu pezevenk?
<laughs> Doğru lan. Eray 2022 FIFA'da Sterling hatırlıyor musun? Nasıl sikiyordum seni?
Ya hadi işine ya.
Nasıl ağlıyordun?
Baba diye geceler, iyi yayınlar, görüşürüz ya.
Aha burası. Hadi bay bay.
Hadi ben de gidiyorum ya.
Allah'a emanet reis.
Maaşları görünce tat kaçtı değil mi yine?
Attım kanka odadan şunu ya.
Biz zenginiz baba ya. Fenerbahçe.
Havertz.
Havertz öf bir söğüşlüyor. Öf.
Bence Gabriel de bir... Aman. Oğlum Havertz nasıl 26 yaşında?
Kanka bak.
Bu da büyümedi amına koyayım. Bu 30 gibi ya bu da.
Haber şey diyeyim ya. Kız arkadaşı aldattı, psikolojisi bozuldu.
Ha evet.
Emir sen insanları genel olarak Instagram edite göre mi tanıyorsun?
Bir kariyer bitti ha.
Evet. Benim ekran süresi çok fazla ya.
Ama o kanka o öyle tanındı Türkiye'de.
Aşkolar.
Ama haber söyle tanındı ki harbi. Yalan mı o?
Ben gidiyorum MSN'dekiler.
Geceler.
İyi geceler hepinize.
Görüşürüz.
Hayır gitme birazdan gel bir şey soracağım sana.
O nasıl yalanmış ya?
Yazarsın kanka hadi.
Tamam.
Chat. Yarın yani today oluyor artık. Maçtan sonra açacağım. Haberiniz olsun, takılırız. Hem maçtan sonra bir goy goy moy goy yaparız. Şimdi yarın bizim maçımız yok ya.
Bir olay molay çıksın da bir şey yapalım bir. Yayında bir dövüşek. Haydi öptüm hepinizi. İyi geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.